Gel, helikopter bizi bekliyor, gel.
Geldim.
Bindim.
Uç bakayım.
Oo. Dayı uçur bizi. Aa vallahi uçuyoruz lan.
Aha. Aa oğlum biri var.
İşte dayı. Şu an hikaye hiç dinleyemem yani Yusuf Emir. <laughs>
Boş yapıyor.
Ya işte bir tane şey var. Fare deliği madeni var. Orada trajik bir kaza yaşandı işte. Oradaki herkese kontak kurmaya çalıştık. Beceremedik. İşte önemli madenler var orada. Yeraltı araştırma istasyonları var. Onları oradan geri çıkartmamız lazım. Biz bunun görevindeyiz şu anda. 3 gün önce küçük bir grup göndermişler. Geri alamamışlar sanırım. Kız kardeşimi karıştırmadan ve kontağı kaybetmişler Yusuf Emir. Sen dinliyor musun lan? Boşuna anlatmıyorum değil mi hikayeyi sana?
Ya dinliyorum Allah Allah.
<laughs> Ne bileyim, anlatıyoruz anlatıyoruz umursamıyor gibi geldi bana.
Hayır.
Hı, ineceğiz. Shift'e basarsan ne olur? Ne haber? Oo!
Oğlum bunlar ne?
Ay! Bu ne?
Ha.
Aa lazer! Oha 4.5 3.5 kalbim gitti. Vurma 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 vurma. Yemek az yalnız, yemek az, dikkatli ol.
Mermisi varmış ki zaten bunun.
Evet, mermisi var.
Tak.
Oy bir güzel la.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi bak, maden kazabiliyoruz. Ha bak, madenleri kazabiliyoruz Hüseyin. Gel topla şu madenleri. Bunlar da büyük ihtimal loot toplayacağız Hüseyin. 12 kalsit topladım.
Topladım.
Ben de topladım. Gel bakalım. Lan!
La. Heh.
Ben bak oğlum. Tarama başlatıldı. Anomali tespit edilmedi. Güzel, hiçbir sıkıntımız yok. Açıldı. Aa, ticaret yapabiliyoruz.
Aa.
Bak, fungalden zırh alıyoruz. Kılıç alıyoruz.
Ne kaç tane ya?
Kalsiti satabiliyoruz.
Ha.
Bende 4 tane kalsit var. İstiyorsan sat al bunları. Ah, 4 tane fungalim oldu. Bir şey alabiliyor muyum bundan?
Ben de 4 tane fungalim oldu.
Hiç, oğlum yemek bile 8 be.
Oğlum 12. En ucuz kıyafet 12. Hammer mı? Hammer alabiliyormuşsun. Bizim
Bende var hammer ya. Bu ne? Aa Yusuf, ceset var.
burada var. Aa.
Ceset var oğlum.
Merhaba.
Lan merhaba, adam ölmüş lan. Atma lan, tabanca mermisi al. Aa.
Oğlum aynı kişi ölmüş burada da.
Oğlum mantar salgını falan mı var?
Abi bilmiyorum, ilginç ama.
Gel gel şuradan gidelim gel. Buraları iyice bir araştıralım, karambole gitmeyelim bu arada. Sandık mandık bulsan.
Oğlum ne bu Allah Allah, her yerde aynı adam.
Oğlum iskelet lan o iskelet.
Aa.
Herkesin aynı iskelet olur zaten. Aa merdiven var.
Ya iskelet pembe mi olur?
Mantar işte, mantar salgını.
Aa sandık.
Gördüm de almadım onu ya. Ne çıktı?
Mermi. Heh.
Kaç tane çıktı?
4.
Ha, tamam lan boşver. <laughs> 10 tane falan çıkıyor, hepsini alsaydım döverdim seni çünkü.
<chuckles>
Gel bakalım buradan çıkalım. Şuradan bir gideceğiz herhalde ya. Burada yol vardı. Hangisi kılıç bunların? Bu bir şey değil mi? Wrench Hammer 6 vuruyor, haberin olsun.
O demek ki.
En baştaki. Oğlum ben kork. Aa!
Oo evet.
Hiç beklemiyordum ha.
Hey.
Hiç beklemiyordum birden böyle. Aha. Lan sürünmeye başladı. Vur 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 vur. Aa fungus çıkıyor.
Oğlum bu sürünüyor.
Fungus çıkıyor. Fungus çıkıyor.
Git bakayım. Git.
Tamam, ölenler sürünüyor Hüseyin. Ölenler sürünüyor. Karşıda da var. Karşıda da var. Kaç vuruş ölüyor lazerle? 1. 2 vuruş. 2 vuruş.
2. 2.
Kaç fungusun oldu?
14. Oğlum çok fazla var burada.
O ne lan? Değişik değişik abidik gubidik şeyler geliyor.
Hey. Oğlum ne yapıyorsun?
Geri çek. <laughs>
Ne yaptın?
İksirini iç, iksirini iç. İksir iç sen. Kazara vurdum ya sana. Tamam, öldürdüm bunu. Tamam bunu da. Oo sen taktik kasmış çocuğa bak.
Yani.
Öldü bu da. 11 fungalim oldu bu arada. Çok iyi. Çok güzel geliyor.
21, 22.
Satıcıya geri mi dönsek bir anda?
Ama fazla bir şey yok ki ama şu an para olarak bizde.
O da doğru ya. Hiç gitmeyelim geri. Buralara iyi bir bakalım. Belki önemli lootlar mutlar kaçırmayalım ha. Aa, karşıda bir şey var. Ha, ses kaydı.
O ne? Ha.
Dinlemiyorum ki. Aa, Nathan Harris.
Ha, burada geliyorlar, geliyorlar.
Adı Nathan Harrison'mış. Evet.
Oğlum bana nasıl atabiliyorsun ya? Oğlum sıkışacağım.
<laughs>
Oğlum öldüm.
Canlandın. En az ölen kazanır.
Ya ne alaka, Allah Allah, beni ittin. Ben de seni öldüreyim o zaman direkt.
<laughs> Hayır hayır. Ay, bir kalbim var. Ya oğlum yapma işte şu eşekliği ya. Ben sanki
Ya ne Allah Allah.
bilerek vuruyorum ya. Bir şey değil mi? Dümdüz gidiyor attığım lazer. Sekmiyor yani. Tamam, çok güzel. Topla bunları.
Git bakayım sen de, tamam.
Oy, tertemiz. Vallahi tertemiz. Vallahi tertemiz. Vallahi tertemiz. O 34 kalsitim var. Sen ön tarafı temizliyorsun sanırım.
Ben buraları temizledim. Gel. Oğlum mermi bitmek üzere ha.
Bende 13 tane mermi daha var. Uçan şeyler ne alaka? Direkt tek yiyor burada uçanlar.
Tamam indi.
Nedense kendimi Half-Life oynuyormuş gibi hissettim. Bir şey değil mi sana?
<chuckles> Değil mi?
Aa, yeni maden bulduk. Kobalt sanırım bunun adı.
Evet, kobalt.
Kobalt mı? Abi çok düz mantık ama mavi renk her maden kobalt. Hop, o 20 tane. Üst katta bir şey kaçırdık bu arada şurada. Burada da kobalt var. O ses ne?
Küçükleri indiriyorum.
Tamam. 27 fungalim var, bir şey değil mi? Sağlam toplayacağız ekipman.
Bak burada maden var. Burada maden. Oğlum bu siyah şey ne?
Ne?
Siyah maden var üstte.
Kırabiliyor musun?
Abi bilmiyorum, şu an bunları öldürüyorum. Sen orada şeyleri mi kırıyorsun?
Kobaltları kırıyorum ben şu anda.
Bir deneyeyim bakayım oraya kırabiliyor muyum? Ha yo, bu maden değilmiş ki.
Maden gibi gözüküyor ama değil mi? <laughs> Hop hop, tamam.
Evet.
Öldürdüm. Aşağıda bu arada olanlar var. Oğlum bütün tesis salgına mı yakalanmış bütün tesis? Oğlum bu ne ya?
Ya bak öyle galiba.
Sen topladın mı madenleri? Kaçırmadın hiçbirini.
Topladım topladım.
Orada bizim acilen şu ticaret merkezini bulmamız tekrar gerekiyor. Çok güzel para kasacağız çünkü. Hadi tamam, öldü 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 öldü.
Çok iyi.
Öldü. Ben biraz lazer kullanacağım.
Sen kullan.
Tamamdır. Bir dakika, sağ ve sola ayrılıyor. Sağa bakalım. Bura boş, tamam.
<clears throat>
Tamam. Aa, burada maden var. Çöktüm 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 çöktüm. He, şu uçanlardan var. İndirdim.
Oğlum o kadar uzaktan vurma. Tutturamayabiliyorsun.
Şey ama dümdüz gidiyor. Eğer düzgün vurursam direkt vuruyorum Hüseyin. Dümdüz gidiyor çünkü. Aa, bakır buldum. Ve bu bayağı uzun kırılıyor.
Oğlum buradan adamlar geliyor. Tamam indi.
Sine varmış. Sine varmış. Bakır değil bu. Sine var. Nereden gideceğiz? Aa, kobalt. Tamam. Merkezden mi gideceğiz ya?
Buradan galiba. Maden.
Maden var. Burada aa, ticaret merkezini bulduk. Gel bakalım. Aa, bana da geçirdin iki tane. Çok güzel. Aa, tamam. Şimdi Hüseyin dur. Ver bütün madenleri, bütün parayı işe yapayım, söyleyeyim ben sana. Bak. Şu anda sadece maden yok mu başka sende?
<clears throat> Bu kadar var bende.
Şimdi sattığımız olarak gelenleri söylüyorum bak. Oy. Oy. Oy.
3,5 stack.
3,5 stack.
Daha satıyorum. Dur satamadım. Bir tane sinabar eksik. İki tane şey tam bundan eksikti. Tam 3,5 stack oldu. Şimdi kılıç 1,5 stack var. 7 vuruyor. Bizim elimizdeki 6. Lazerin üst seviyesi var 1 stack. Bence lazerin üst seviyesini alsak mı bir tık ya da zırh mı alsak?
Zırh alma taraftarıyım ya şu an.
Dur ben bir yemek yiyeyim önce. Yemeğim bitti benim. Dur sana bir zırh alayım ben. Ne kadar? Ha, en üst seviyesini almıyor musun? O çok pahalı.
Şu an ben ne kadar kullanabiliyorum?
Ben direkt guard alayım mı? İşte bizim üzerimizdeki zırhlar ne?
Bilmiyorum ki.
Hazmat. Bir şey diyeyim mi? Alsak da değmiyor. Kalkan aldım al. Mermi alayım biraz.
Tamam.
Biraz mermi alayım.
Mermi al. <laughs> Bitti.
41 tane mermi al. 20 tane senin. Ekmek alayım mı? Yemek.
Olur olur, ekmek lazım.
Biraz bol keseden aldım. Al 14 tane ekmek. Başka ne var? Biraz daha mermi alabilirim istiyorsan son paramızla.
Bence gerek yok.
Almayalım mı?
Yok.
Tamam. Fungal güzel güzel, tamam. Kalkanımı da çektim. Oh süper ya. Gel. Bu ne lan?
Oo, burası büyük.
Boss fight var deme bak. Aa, matkap bulduk.
Oğlum orada bir şey var.
Çalışıyor mu matkap? Aa, ses geldi. Bir şey gelecek Hüseyin Emir. Net bir şey gelecek bu arada bak.
Bir şey gelecek mi artık? Evet.
Ya şu şom ağzı açması olma. Bu arada ben bir kapak fotoğrafı için güzel bir şey çekiyorum bir dakika şöyle. Çok güzel gözüküyor. Aman aman dur. Sen ondan savaş, ben kapak fotoğrafı çekeceğim.
Eyvallah ya.
Savaş savaş. Çok güzel savaşıyorum bak. Oy, kapak fotoğrafı için maşallah. Abi şimdi ben kapak fotoğrafına çıkabilirim artık. Neredeyse ölmüşüm lan zaten.
Oğlum daha kaç mermi atacağım ben buna?
Adıysa boss fight.
Lan mermi bitti.
Ha sen o yana, ben bunlarla savaşıyorum. Tamam.
25 mermi attım oğlum herife.
Uçanlara bak. Öldü lan. Tek mermim öldü. Adam gibi vuramamışsın.
Ya aynen. 25 mermi attım.
Öldü mü bu?
Mermi bitti. Ölmüştür yani.
Öldü mü? Öldü sanırım.
Bu ne?
Onu çıkaramıyoruz değil mi oradan? Çıkaramıyoruz. Ya adam yarım saattir sıkıyor sıkıyor ölmüyor. Bir tane koydum öldü ya.
Allah ya harbiden.
Gel bakalım. Burada sağda yol var, solda da yol var. Önce bir sola bakalım diyorum. Aynen. Oo sandık. Mermi buldum. 5 tane.
Versene onu, versene onları.
Al.
Tamam.
Sinabar. Bunlar bak bir şey, sinabar çok değerli ya. Hop tamam. Ben kahkaha sesi mi duydum?
Şurada da var.
Kahkaha sesi duydum sanki. Çocuk sesi.
Ben duymadım.
Al bakayım onları. Ben valla çocuk sesi duydum ya. Aha.
Üst kata gidiyoruz galiba. Ya alt kat ya üst kat burası.
Fark etmez. Nathan Harrison'ın malzemesi be aga be. Aha geldik.
Sandık boş.
Ha kaz. Aa, ticaret merkezine geldik yine. Satabildiğimi sattım ben. Kılıç alamıyorum. Ya yeni bir silah mı alsam? Kaç o stack var sende?
21 tane var.
He, alamıyoruz o zaman. Şöyle yapalım bakalım. Bunu biraz daha biriktirelim. Zırh almamızın anlamı yok. Çünkü bizim zırhımız zaten en üst seviye olanın. Yani onun bir tık altı sanırım. Bizim hazmat. Guardlar da bir stack istiyor. Onun için biraz daha biriktirelim diyorum ben.
Yapacak bir şey yok.
Matkap var. Kullanabiliyor mu? Ne demek ya?
Hayır.
Vallahi heyecan bastı biliyor musun? Gel bakalım.
Yapacak bir şey yok. Dümdüz gideceğiz. O arkaya gidebiliyor muyuz acaba?
Arkaya gidemiyoruzdur çünkü burada uyarı aynen ses kartı var. Caitlin Walker. Gel bakalım. Evet. Yarasa çıktı bir de şimdi piyasaya.
Oğlum bunlar ne ya?
Bir şey diyeyim mi? Yarasa tek yemiyor bu sefer. Uçanlar tek yemiyor. 3 vuruş ölüyorlar.
3 hiç hoş olmamış. Bak 2'dir bana vuruyorsun.
<laughs> Ben sana nasıl vurabiliyorum ben anlamıyorum ki.
Oğlum bu ne?
Ne? Sinebar işte.
Turuncu bir... Ben ilk defa gördüm bunu.
Ben topluyorum ya onu bayağıdır. Oo, bayağı sıkıntı. Bayağı sıkıntı.
Bunlar bayağı sıkıntı. Bunlar bayağı sıkıntı. Ve bana artık vurmayı kes lütfen.
Ya oğlum ölmenin sana zararı var mı?
Olsun.
Aha. Mermim bitti. Mermim bitti. Tamam buradan direkt kırabil.
Benim de yok zaten. Benim de çok az. Yarasalar geliyor oğlum.
Bunlar phantom gibi davranıyor galiba. Sen belli bir süre sonra saldırıyor sana. Kafana tükürüyor lan.
Olabilir. Hoş değil ama. Hiç hoş değil bunlar.
Gel şurada sağda yukarıda bir yer. Oraya bir bakalım şuraya. Aynen.
Oo!
Maden buldum.
Sen oraya nasıl çıktın?
Sağda bir tane kutu var. Kutuya tırmandım. Direkt kutuyla gelebilirsin oraya. Yarasalar da geliyor, mükemmel.
Oğlum bunlar da geliyor.
Öldü. Tamam. Hepsini öldürmemize gerek yok Hüseyin. Hepsini öldürmeyelim. Çünkü bir yere kadar yapabiliriz zaten öldürme işlemini. Gel bana gel, bana gel, bana gel. Gel bana gel.
Geliyorum oraya doğru koşuyorum hatta.
Öldürdüm. Tepeden ilerle, madenleri kır. Bizim asıl para kaynağımız madenler. Ve burada ne oldu araştırmamız gerektiği için çok bir sıkıntı yok şu anda. Bunları öldürmek zorunda değiliz yani. İstersen speedrun yap. <laughs> Hiç kimse bir şey diyemez şu anda.
Yani.
Allah, tamam buldum, çıkışı buldum.
Tamam bu gitti.
Kalsit var şurada. Al bakalım onu.
Şurada da var.
Ben girmem. Ben <laughs> Buradan ne yapacağız şimdi?
Aa! Burada yol var.
Gördüm. Hadi bakalım. Hop. Ya hayır, bu örümcek deme.
Oğlum bu ne?
Onun avradı. Oğlum bu ne lan? Ah!
Yavrusu geldi, yavrusu geldi.
Oğlum bana vur. <coughs> Örümcek ayağını bana geçiriyor yapacak.
Tamam tamam, bunları öldüreceğiz, bunları öldüreceğiz.
Öldürdüm. Tamam bunu da öldürdüm. Büyüyü indiriyorum. Büyüyü indirdim. Büyüyü indirdim. Küçükte Allah'tan zehirlemiyorlar ha. Zehirlersen şu an
Onu zehirlese yok yani. Öyle bir şey olmazdı.
yani sinir krizine girerdim.
Öyle bir şey olamaz.
Net sinir krizine girerdim ben.
İnanılmaz zor olurdu.
Bu yumurtalar kırılıyor mu? Örümcek ağdan girmeyelim de kazara. <laughs> Diyecektim, girdi çocuk ya.
Dediğin gibi girdim ya.
Örümcekler çok büyük be.
Çok bir çok çirkin olmuş, hiç hoş değil.
Aa!
Ha.
Ya hayır ya. 2 2.
Ha.
Maden falan kaçırmıyoruz değil mi? Bak böyle gidiyoruz da. Tamam 2 vuruşu 3 vuruşu ölüyorlar. Oha, devasası var karşıda. Tamamdır.
Hadi öl be.
Güzel. Tek yedi lan. Ölmemişim, vuramamışım bile.
Ölmemiş ki oğlum. <laughs> Adam tek yedi diyor, ölmemiş.
Ay pardon. Oy. Hadi bakalım. Tamam öldürdüm.
Oğlum bu kalkana rağmen vuruyor ha. Kalkan bir işe yaramıyor.
Solda yer var. Sağa bir bakalım. Sağda kesin maden yoktur.
Vurma vurma.
<laughs> Oğlum niye burada vurma animasyonu sıkıntılı bu kadar? Birisinin künyesini buldum. Mermi buldum. 2 tane aldım. 2 tane senin al onun içindekileri. Allah oğlum. Ah!
Oğlum bu ne?
Beklemiyordum ya. Ya Allah bismillah.
Yarasa var, yarasa var, yarasa var, yarasa indi.
Hop birini vurdum. Burada kalsit var. Toplamadım bu arada, haberin olsun.
Şöyle topladım tamam. Yarasa var oğlum burada.
Beklemiyordum ya. Aa tamam. Kobalt artı satış yeri. Mükemmel.
Katış yerine bak maşallah.
Öyle bir yere koymuşlar ki hani <laughs> dakika başı yaratık gelecek tarzda.
Oo burada güzel, burada sağlam maden var şu an.
Evet burada bayağı sağlam materyal var ya. Çok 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 kaç tane? Oo.
Bana gelmiyor sanki ya.
Tüm bunlar gelmiyor bu arada.
Bunlardan bir şey gelmiyor.
Ya dolandırıldım şu an, onu anladım.
Gelmiyor gelmiyor, bunlardan gelmiyor. <laughs> Sat malzeme.
Bak sana atayım ben.
İstersen bana ver, ben satayım hepsini.
Fazla bir şeyim yok da zaten.
Arkada yarısılar geliyor bu arada, haberin olsun.
Şu yarası indireyim de.
Bir şey söyleyeyim. 2 tane 1,5 steklik ekipmandan alabiliriz. Kılıç alayım mı? Yoksa zırh mı alayım?
Ya zırh okey bence. Ben kılıç istiyorum kendi adıma.
Al. Ha. Tamam o zaman.
Ne oldu sen şey mi? Sen mi kılıç istiyordun?
Al. Sana da zırh aldım.
Oğlum yanlış zırhı mı zırhtan mı aldım? Bu ne?
Al bu da kılıç. Al bu da kılıç. Attım sana. Şey, pembeyi giyeceksin. Attım.
Ha. Oğlum kılıç sağlammış yalnız ha.
Hadi bakalım. Dur, resmen parkur yap diyor oyun bize. Yeter lan, hep pembe düşeceğim biraz da sen.
Ya oğlum niye düşürüyorsun?
<laughs> Ortada insan var. Oğlum bak.
Ha sandık.
Net boss fight çıkacak ya. Gel, ortada bir insan var. Ananam.
Oo bu ne?
Oğlum çok iyi be. Lan okum yok. Okum yok, nasıl bir satmam bekliyor oyun bunda.
Var da yani çok zor zaten tutturamıyorum ki.
Hadi.
Bitti mermi.
Tamam, biraz da benimkinden kullanak.
Erkek sen buraya gel.
Tamam, vuruyorum ben. Bitti mermim, hadi hayırlı olsun. Bunlar acaba yenileniyor mudur diyecektim. Yenilenmiyormuş. Bir de öyle bir şey var. Yakınlar bilgisayar oyalayacak mıyız bunu biz?
Yok be oğlum bence öldürürüz.
Bilgisayar sistem algıladı dedi. Hop tamam, o kadar da fazla. Lan yürü git.
Ya ne yarasaymış be kardeşim.
Hop. Tutturamadım hiçbirini. Oğlum.
Gel la buraya.
Allah. Kafama atladı. Bir dakika, attığı şeyi geri ittirebiliyor muyuz? Yok, olmuyormuş. <laughs> Gaz gibi yapacaktım da.
Ya öyle bir şey olmuyor. Ben denedim olmadı.
Oğlum çok fazla geliyor.
Tamam gitti.
Tamam, öldürdüm ben birkaç tane yarasasını.
Ha kendine vurdu az önce.
Harbi mi? Tamam, güzel.
Aha.
Bizim burada ok bok bir şey bulmamız lazım ya. Ben bir etrafa bakayım 2 saniye. Çıkamıyoruz. O planı iptal yani, çıkamadık. Yürü git yarasa. Ha dur. Böyle çıkabilirim belki. Ha, bir yere kadar yiyor taktik. Tamam. Ne yapacağız ya?
Bir şey yapamayacağız. Bunun ölmesini bekleyeceğiz.
Ya yarasa ama ya. Ya yaklaşamıyoruz daha. Kaçıyor direkt. Salak kendine vurdu. Oğlum duvar böyle kenar kısmını sıkıştırıp yanımıza gelsene oğlum. Ok ok. Bir dakika, bu elemanda bir şey var mıdır acaba? Lan canlan. Canlan koçum. Ölmüş.
Oğlum bu ne kadar çok yarası daha geliyor ya.
Ya etrafta ok mok çıkar diye düşünüyorum. Çıkmıyordu yani, kötü olan o.
Aha!
Aha. Nasıl öldü?
Bilmiyorum, kendine vurdu galiba.
Mal. <laughs> Direkt mal ya. Açıldı, soldaki kapı açıldı. Hadi. Satış noktası. Diyeceğim hiçbir şey satacak bir şeyim yok ki.
Benim de yok. Ha, ekmek lazım bana, dur yemek alayım.
Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.